Sevgili dostlar, Can'la birlikte akşam üzeri yürüyüşüne çıktık. Dün de Şeker'le yürüyüş yapmıştık. Başka bir yerde. Bugün buraya geldik ve büyük bir üzüntü yaşıyorum şu an. Burası birçok anılarımızın olduğu Akçay Deresi'nin olduğu yer. Artık dere falan kalmamış. Kuru bir dere yatağı. Şimdi sizlere dere yatağını göstereyim. Gerçekten şu an içim acıyla doluyor. Bakın şu an benim de bulunduğum yer ve Can'ın gezindiği yerler eskiden dereydi. Oldukça güçlü bir dereydi. Debisi fazlaydı. Şırıl şırıl suların aktığı çok güzel bir doğa parçasıydı burası. Bakın hiç kalmamış. Şu an ilerliyorum. Bu yürüdüğüm yerler dere yatağı. Şöyle dönerek arka tarafı göstereyim. Şu kenarlara yaklaşmak mümkün değildi. Çünkü orada biraz kot farkı var ve minik bir şelale şeklinde dere akmaya devam ediyordu. Orayı da göstereyim size. Benim sevgili köpeklerim Kuyruk, Badem ve Kara buralarda çok oynadı. Bütün bebeklik ve gençlik yılları buralarda geçti. Onları hemen hemen her gün getirirdim. Şuradan akardı su. Bakın böyle küçük bataklık şeklinde birikintiler kalmış. Dereden eser yok. Can'la Şeker buralarda fazla zaman geçirmedi. Ama dediğim gibi Kuyruk, Badem ve Kara buralarda çok güzel oyunlar oynadılar. Doya doya birlikte doğanın tadını çıkarmıştık o zamanlar. Şimdi ilerleyelim bakalım. Su kemerlerinin arkasına geçelim. Oralarda sanki bir göl gibiydi ve köy çocukları yüzüyordu ilk yıllarda. Buraya geldiğimiz zamanlar sanki buralar köyün plajıydı. Tertemiz bir suyu vardı derenin. Balıklar yüzüyordu. Ah ne kadar üzüldüm şu an, anlatamam. Sincaplar gelip su içiyorlardı. Bakın etrafında da böyle kocaman ağaçlar. Bunların da çoğunu kestiler.
Size kesilmiş bir ağaç kütüğü göstereyim. Götürememişler belli ki. Çok büyük bir kütük. Bu ağaçların kesilme nedeni yangın değil arkadaşlar. Bunlar yangından korunmuş ağaçlar. Suya çok yakınlardı çünkü. Artık ne diyeyim? Buranın yerel halkı. Gözlerine kestirmesinler yeter ki. Bir bahane buldukları zaman hiç affetmezler. Yangından sonra sağlam kalan ağaçları zaten hep kestiler. Bu dereyi de kurutan maalesef çiftçilikle uğraşan insanlar. Ne kadar üzücü değil mi? Ekmeklerini topraktan çıkaran insanlar doğayı katlediyor. Çünkü kocaman su motorlarıyla sürekli buradan su çektiler. Daha sonra baraj suyu verildi çiftçilere. Küçük de olsa bir ücret talep edildi. Onlar sistemlerine devam ettiler. Ücretli baraj suyu kullanmak yerine bu derenin suyunu son damlasına kadar kullanmaya devam ettiler. Etrafta birçok meyve bahçesi var. Tarla var. Şu an fıstık ekili. Her türlü ekimin yapıldığı yerler var. Bakın burası derenin tam kıvrıldığı yerdi. Şuralardan geliyordu su. Burada da sanki durgun bir göl görünümündeydi dere. Köy çocuklarının yüzdüğü yerler buralardı. Gölden geriye kalan da şu kirletilmiş su birikintisi. Can, içme o suları. Çöplerini de atmayı hiç ihmal etmezler. Buralar hep böyle çöplük gibidir. Ben defalarca belediyeyle iletişim kurup temizletmiştim o derenin canlı günlerinde. Ah koca dere, kala kala bu kadar bir şeyler kalmış. Bırakın balıkları, kurbağalar bile terk etmiş buraları. Gel Can gidelim. Evet. Şu tarihi eserlerin, su kemerlerinin, kolonlarının arasından derenin güçlü bir şekilde aktığı günleri hayal ediyorum ve içim sızlıyor. Çok üzüldüm arkadaşlar. Son gelişimde suların çok az olduğunu görmüştüm. Yine çok üzülmüştüm ama bu hali gerçekten yürek parçalıyor.
Şu yürüdüğüm yer dere yatağı. Buradan gürül gürül suların aktığını hayal edin. Eski videolarımda da görürsünüz. Çok çok eski videolarda bu derenin en güzel hali vardı. Bunlar da suya bağımlı bitkiler. Artık onların da sonu geldi demektir. Şimdilik hayattalar. Çünkü yerde az da olsa bir nem var. Dün ve önceki gün yağmur da yağdı. Ama bir süre sonra dere böyle kuruduğuna göre o bitkiler de hayata veda edecekler. Evet dostlar, biz doğayı korumayı bilmiyoruz. 10 yıl önce köye geldiğim zaman düşünüyorum da çok farklıydı. Köyün dokusu çok farklıydı. Ta ki mahalle oldu. Daha sonra bu kötüye doğru gidiş hızlandı. Şöyle tekrar geriye doğru göstereyim kuru dere yatağını. Hiç aklıma gelmezdi şu an bulunduğum yerde böyle ayakta durabileceğim. Evet. Hoşça kalın diyorum sizlere ama ben hiç hoş duygular içerisinde değilim. Gerçekten yüreğimde bir sızı var. Buradan ayrılayım iyisi mi? Bundan sonra umarım sizlerle güzellikleri konuşuruz. Sağlıcakla kalın.